Annyeong. <laughs> Gerçekten burası da güzel ama çok sıcak. Çok tatlı.
Seul'e gidiyor.
<laughs> Sıcak mı? Sıcaktan başka bir şey. Merhabalar, ben Aylin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber bir kafe gezisi yapacağız. Ee, bugün geldiğimiz kafe biraz daha böyle kuzey tarafta kalan, yine Seul'ün birazcık daha böyle dışına çıktım ama çok tatlı, içerisini çok beğendim. Şimdi de sizinle birlikte te- tekrardan içeriği gezelim. Hadi bakalım neler varmış.
Size etrafı göstermek istedim birazcık. Beğendiniz mi? Nasıl? <laughs> Bence çok tatlı bir kafe. Ya Kore'deki bütün kafeleri seveceğim galiba. Hiç aksini bulabileceğimi sanmıyorum. İşimiz çok zor bu konuda. <laughs> Çok sıcak, eriyorum. Hadi aşağı gidelim.
너무 더워.
Ama tava. Şunlara bak, çok tatlılar. <laughs> Haydi. Nerede fotoğraf çekebiliriz? Burada çekemeyiz. Fotoğraf çekecek yer bulamıyoruz.
Ben çekeyim. Hadi.
Ben sen çekeyim de çek.
Hadi.
Aa, ne yapıyorsun?
Ben çekeyim.
Ne yapıyorsun?
Hadi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Vay, burası çok güzel ya.
Değil mi? Ay çok sıcak. Ben maske takıyorum, çıkarıyorum, takıyorum, çıkarıyorum, mahvoldum.
Sesi duyuyor musun?
Evet ya, buradan su geçiyor, ne tatlı.
Ah, çok sıcak.
Bu nereye gidiyor?
Seul'e gidiyor.
Hmm.
Belki Busan'a gidiyor.
Bu sana gitsin. Biz de bu sana gitsek keşke.
Ah.
Hala bıraktığımız gibi fotoğraf çekimindeler. Hadi ver bakayım pozunu model hanım.
Elbiseye hiç alışamadığım için çok
Hayır, çok güzel. Elini, elindekileri bana ver. Elindekileri bana ver.
Böyle yaparım. Nasıl? Ay çok bilmiyorum.
Çok güzelsin.
Elbiseye nasıl poz verdiğini bilmiyorum.
Ama diğeri güzeldi.
야, 사진 너무 잘 찍지 않아?
되게 예쁘게 잘 찍는데?
Hmm.
응.
Cino beni de.
사진 너무 잘 찍는.
<laughs>
어, 아일린 좀 앞으로 와봐. Stop, 오케이. 아, 조금만 뒤로 와봐. 오케이, 지금이다.
Ay pozları ver bu tarafa.
Değil mi? Ben de öyleydim.
Gerçekten burada olunca tuhaf oluyor.
Bir sürü poz ver.
어떤 느낌이냐면은
Hmm.
çok güzel.
Çok güzel annem de.
아니야?
좋아. 하나 더.
한번.
Bye.
Baba. Hmm, güzel.
잘 찍네.
왜?
Ya. I need so many pose 줘.
Utandım.
<laughs>
Al bakalım.
봐봐.
어, 어, 이거 좋은 것 같아. 아, 이거 좀, 이거 어때요?
아니. 응, 이거 좋아. <laughs> 맨날 이렇게.
Oh, I like it.
어, 이것도 너무 좋아.
어, 이것도 좋은데?
음, 이거 좋아.
이거, 이거 너무 좋아. 이것도, 어, 건졌다.
이것도 좋아.
오케이. 하나 더?
오케이. 아니, 괜찮아.
오케이. 형 하나 찍어줄까요?
아니요, 저는 괜찮아요.
<laughs>
<laughs>
네.
Ben neden yandım?
Sen bir fotoğraf çekilmeye gittin, yanıp geldin biraz sanki.
<laughs> Ben gerçekten ya bak ay sen o kadar beyazsın ki o yüzden mi?
Ben de biraz yandım. Ama şey ya, ben çok beyazım bence.
Ben çok, ben çok karardım.
Sen bana bakma.
Ben gerçekten yandım.
Bir yere gidip yüzmeye mi gittin yoksa? Ha, yüzüp mü geldin?
Aa, yetmedi. Yok vallahi bu sona gidecektim, yasak geldi, gidemedim işte.
Ha. Ya da ben çok beyazım ya.
Ay hayır, ben gerçekten yanmışım bence.
Ama evet, sen biraz yanmışsın.
Aa, karardım.
Ben de biraz kararmak istiyorum.
Nasıl çok güzelsin, bembeyaz.
Yo, ben biraz artık kararmaya zaman geldi bana.
Ben var ya eskiden böyle deli gibi yatardım, yanardım yani. Gözüm simsiyahtım.
Ama bayağı içmiş olmaz. Sonra gidiyor kışın.
Değil.
Ama yine yanmışsın. Sen demek ki güneşi çabuk oluyorsun.
Çabuk yandım. Bayağı yandım.
O kadar sıcak ki bugün. Ay.
Aşırı. <laughs>
Yemin ederim demin fotoğraf çekerken o kadar sinirlerim bozuldu ki Cino çekildim, çekme beni artık. Gerçekten çekilmek istemiyorum. Çok sıcak.
Çok sıcak, evet çok sıcak.
Yani normalde. Bir de şey, şöyle aslında. Türkiye mesela derece olarak burası düşük gözükse bile e, nem yüzünden Türkiye'den daha sıcak.
Nem.
Yani nefes alamıyorsun.
Duramıyorsun, eriyorsunuz. Gerçekten eriyorsunuz. Yani maskeyle asla duramıyorsunuz yani.
Mas maske evet.
Çok kötü. Biz artık bir süre Pocheon'da yaşayacağız Asya'yla.
Gerçekten.
<laughs>
Evet, biz buralardayız. Arabasız gerçekten gelinmez buraya ama.
Ama gelinmiyor. Aa, Deniz teşekkürler bu arada. <laughs> Yani gerçekten.
Gerçekten 운전 너무 잘했어.
Canımızsın. Hmm, 진짜 잘했어.
Senle bugün çok şey değil miyiz?
Çok tatlıyız bence.
Ee, birbirimize, birbirimize çok uyumluyuz.
Evet, evet. Biz beraber hiç fotoğraf çekmedik.
Elbiselerimiz.
Aşağıda bir çıkarken. Şu an bir daha yine ben bir kendime geleyim.
Ya da burada çekilelim.
Evet, burası daha seni doğru.
Boş ver, burası daha ses, burada çekilmek daha mantıklı.
Aynen, burada burada bir şey yapalım. O zaman
Videodan screenshot al.
<laughs> nasıl biliyorum işi görüyorsun? İşi, işin piri burada işte. <laughs> Neyse o zaman bu haftalık da kafe benden bu kadardı. Umarım kafeyi beğenmişsinizdir. Biz, biz çok beğendik. Çok rahat ve çok şeydi böyle ama çok sıcak olduğu için birazcık zor oldu yani.
Evet, ben çok beğendim. İçeride.
<laughs> Gerçekten çok zor oldu.
Aynen.
Çünkü içerideyiz ve içerisi çok kalabalık. Hani bir sürü şey konuştum ama onları sessiz paylaşacak gibi hissediyorum kendimi. Çünkü gerçekten ses çok var yani. Bakalım neyse.
Bakalım nasıl çıkacak.
Bakarız.
Ama güzel oldu bu kafede.
Beğendim.
Kafe, e, Aylin'in kafe vloglarını izlemeye devam edin. Çünkü ben bile böyle görüyorum. Aa, burası varmış deyip çim ediyorum.
<laughs>
Beğeniyorum. Favori.
Siz de geldiğinizde hemen rahat rahat gezersiniz o zaman.
Aynen.
<laughs> O zaman benden de bu haftalık bu kadardı. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Mı?
Sıcak mı? Sıcaktan başka bir şey.
Sıcak. Evet sıcak.
Çok sıcak. Namuto.
Ay şimdi yemin ederim şu yere yapışacağım herhalde. O kadar sıcak ki.
Bu kadar sıcak ki.
Biraz daha yürü, gölgeye gidelim.
Gök.
Ah. Sergen.
Öleceğim gerçekten.
Çok.
Çok sıcak.
Çok sıcak gerçekten.